Minişler Okulda 2. sezon 4. bölüm. İyi seyirler. Tamam, herkes yerlerine geçti. Biz de derse başlayalım o zaman. Hadi bakalım. <clears throat> Bir dakika lan. Arkadakiler fıstığı iğrenç mi dedi? Hocam. Evet Güneş. Hocam şu arkadakiler fıstığı otistik dedi. Şey nasıl desem. Yani iğrenç dedi. Aa, ama ne kadar kabasın böyle. Yeni öğrenciler asla böyle bir şey demez değil mi? Evet, çilekli süt ve cappuccino. Aa evet hocam, biz böyle asla bir şey söylemeyiz. Aynen öyle hocam. Belki yanlış duymuştur. Bizi kıskanmıştır değil mi? Kıskan kıskan, zaten bugün çatlayacaksın sen. Hocam bak arkamdan neler neler diyor. Yeter, konuyu uzatmayın. Harbiden ya, ben bundan gıcık kaptım. Yeni pikmiler olacak. Üf, arkamda oturduklarına inanamıyorum. Ben de ya. Benimle konuşuyor bir de. Kanka. Efendim. Teneffüse gel lan. Anan anan. Çıkabilirsiniz çocuklar. Üf, kanka gel ya, kantine inelim. Gel. Tamam geliyorum. Ay. Üf. Ha bu arada sizin kantine de enfes şeyler gelmiş. Ben de gideceğim. Ay siz bizimle gelmeyin ya. Ama biz yeniyiz. Lütfen. Tamam tamam. Çaktırma gel. Dikkatli olun. Tuzağa sokabilirler. Ha, çekil be. Bak geldik, gördün mü? Evet. Oo ne kadar da güzel şeyler gelmiş. Video kasıyor. Hoş geldiniz efendim. Ne istersiniz? Ben bir tane cupcake alacaktım. Tamam. Al bakalım. Kaç lira? 5 lira. Al. Zam gelmiş. Eskiden bir TL'ye satılıyordu bunlar. Harbi mi? Evet. Kekini almayı unuttun. Pardon. Sen ne istiyorsun? Ben bir tane kalp şeklindeki kurabiyelerden istiyorum. Efendim onlar yarın gelecek. Yani yarın satışa sunulacak. He tamam. O zaman ben de şey alayım en iyisi. Şuradaki pastadan. Çilekli pasta yani, tamam. Sağ ol. Nerede yesek? Dışarıda yiyelim en iyisi.
Üf, yine kekini almayı unuttum. Ben sakarım birazcık. Şurada oturur yeriz. Ha yok, o senin. Pardon. Çok güzel. Öf, şunlara bak be. Bizden önce gittiler. Vallahi bunlar hocaya söyleyeceğim. Of. Hoca bunlar yeni öğrenci olduklarından dolayı söylettirmemize izin vermiyor. Aynen. Adalet nerede ya? Ay, uf. He he. Öf ya, şu çocuğa bir şey deyin ya. Bana bak velet. Cama bakarsan sana okulda yarın sana şey alacağım. Ekmek alacağım. Yani hamburger alacağım. Gerçekten mi? Evet. Ağaçlık. Doğru mu bu? Evet. Bak cama bak. Hani camda bir şey yok. Mal daha yakından bak. Video kasıyor biraz. Gülüyorum. <laughs> Çocuğa bakın lan, iyi misin? İyi. Çok korktum. Hep böyle akıllanacaksın işte. Ve şaka yaptık. Sana tantuni falan yok. Ne? Hayır. Hayır. Şşt, hoca geliyor, hoca geliyor. Çok sıkıldım. Cama baksana bir ilk önce sen. Biri bana burada ne olduğunu söyleyebilir mi? Şşt, hoca geldi. Üf, yeter bu kadar ya. Ben teneffüse çıkacağım. Yani kantine ineceğim. Geliyor musun? Geliyorum. Sıraya geç sıraya. Hı. Evet efendim, ne istersiniz? Ben bir tane dondurma alayım. Al bakalım. 3 lira. Oo, ucuzmuş. Zam geldi falan diyorlardı da inmiş tekrardan. Sen ne istiyorsun? Ben mi? Ben bir tane şuradaki limonatadan alayım. Tamam. Al bakalım. Eyvallah. Ay. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Haydi gidelim. Vanilyalı dondurma bayılırım. Bu limonata da çok güzelmiş. Aynı Uludağ limonatasına benziyor. <laughs> Üf, şu zengin züppelere bak ya. Evet. Of veletler, siz anca o ucuzları mı aldınız? Biz de bunları aldık. Yalnız onlar 5 lira ve 5 liralık bir şey alınca zengin ya da milyarder olmuyorsunuz, tamam mı? Kapak olsun. Gel ya. Ay kanka sen boş ver ya. Gerizekalıların teki. Ay Kehribar'mış. Sınıfın falan başkanıymış. Ey. Ay biz de içeri gidelim en iyisi. Benim kekim bitti. Hop şurada. Benim de kekim bitti. Tamam o zaman. Hop. Hadi gel gidelim. Ha. Ha. Onları en azından iftira atabiliriz. Ha. Gel hadi gel gel gel. Arkasından tükürsene. Oy, po. Üf, ya ne yapıyorsun ya? Aa, yanındaki arkadaşın yap. Aa, yalancıya bak. Senin bir hocayı söylersen bayağı bir pişman olursun sen, tamam mı? Aa, gelmiş de bana laf söylüyor. Kolaysa söyle. Üf. Seni bir gün okuldan attırmazsam bana da kehribar demesinler. Yürü. Benim dondurmam bitti. Tamam, çöpe at. Dus dus. Benim de limonatam bitti. He, sizin gibi akıllılar anca çöp kutusuna atar. Siz de yere atıyorsunuz. Saygısız herifler. Gel. Şu kağıdı çıkarayım mı? Çizim falan yaparız. Olur. Komik şeyler vardı içinde değil mi? Sen en son neyi çizmiştin? Neyi çizeceğim? Şu kupa kazanamayan elemanı çizmiştim ben. Tekrardan çizsene. Bir dakika. Tamam. Kupası yok. Bak şimdi. Ne var orada? Sana uygun olmayan bir şey kanka. Sakla. İ. Tamam oldu. Göster göster. Kardeşim hayırdır? Göstermek istemiyor. Zorunda da değil yani. Uğraşma. Aynen. Bir de ben buranın başkanı benim, tamam mı? Aa, başkan sen misin? Evet başkan o. Hayırdır kardeşim, hayırdır. Hiç kimseyle uğraşamazsın, tamam mı? Okulun katı kuralları vardır burada. Katı kural mı ha? Kurallar çiğnenmek için vardır şeftalici. İyi çekilin be sümüklüler. Wow. Bu ne biçim sınıfmış böyle ya? Çilekli sert. Gel buraya.
Yanıma otur hemen. Acil dedikodu. Şu yandaki Orza bir şey söylesene. Belki sınıf hakkında her şeyi biliyordur. Şşt, Tottenham. Ne var be? Evet kardeşim, ne var? Sana konuşmadım. Katır. Katır ha? Çıkışa gel. Hayırdır kardeşim, neyle konuşacaksın? Hayırdır? Arkadaşın senin yüzünden hayal kırıklığına boğuldu. Seni bir hocayı söylemezsem bana da ya Tottenham ya da renkli demesinler. Renkli altın top. Renkli altın top. Burhan'ın şey misin lan yoksa? Kuzeni? Evet. Aa, siz bir ilk önce cama bassanıza. Evet. Cız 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 cız. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Cız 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 cız. Ana ceyranlar gitti lan. Hep unutulmayan o söz. Cama bakın. <laughs> O ne lan? Cama bakın. Oğlum camda harbi bir şey var. Bir ışığı açsın. Uf, az aç. Heh, biraz daha aç. Tamam böyle iyi. Oğlum o kim lan? <laughs> Lan iyi misin? <laughs> O ölmedi mi? O sana aşık bence. Ne diyorsun? Ne aşığı? Bence de. Belki de seni seviyordur. <laughs> Aynen. <laughs> Belki seni bulmak için de buradadır. Aynen. <laughs> Rüyamda öpüştüğünüzü gördüm. Ne? Hayır. İfşa. İfşa oldum. Dur bekle. <laughs> Gördüm bak. Zengin züppe akıllaştı. Aynen. <laughs> Gidebilirsin Canko. Tamam. Puf. Şşt, hoca geliyor, hoca geliyor. Aranızdan birisinin şımarık yaptığını duydum. Çilekli süt, cappuccino. Gelin buraya bakayım. Evet hoca. Bakın siz bugün çok fazla şımardınız. Arkadaşlarınızla birlikte dalga geçiyormuşsunuz. Kehribar bana söyledi. Eğer bu işler fazla olmaya başlarsa direkt disiplinli kolu olursunuz. Ama şu an siz yeni öğrenci olduğunuz için şu anlık disipline göndermeyeceğim.
Ama sizi uyarıyorum. Son bir kez uyarıyorum bakın. Eğer bir daha şımarırsanız direkt disiplinlik olursunuz. Ya da okuldan uzaklaştırılırsınız. Anlaşıldı hocam. Şimdi sıranıza. Üf, gel hadi. Çok özür dileriz hocam. Önemli değil tatlım. En azından seni şımarmaman iyiydi. Bu cappuccino birazcık şımarık yani. Bugün yine şanslı günün Kehribar. Hı. Sen de bize karışmayacaktın. Video biter. Devamı gelecektir.